İyi akşamlar, merhaba arkadaşlar. Güzel bir açılımla daha beraberiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ondan vazgeçmeli miyim? Yola devam mı? Diye bir soralım bakalım. Ee, ondan vazgeçmeli miyim? Yoksa yola devam mı? Ben e, bu soruyu sormak istiyorum sizlerin adına. Evet arkadaşlar, zamansız zamana niyet ederek ne zaman bu video çıktı karşınıza o zaman almanızı diliyorum. En azından videoyu paylaşıp e, destek olan arkadaşlarıma da sirayet etmesini istiyorum. Evet, e, ne düşünüyor aklınızdaki insan ve ben ondan vazgeçmeli miyim diye sorduğumda aklınızdaki insan hmm, ben hala aşığım sana diyor ya. Hala sana karşı umutlarım var diyor. Sana karşı beklentilerim var, duygularım var ama diyor bir türlü ben bu dengeyi sağlayamadım diyor. Bu dengeyi sağlayamamdaki en büyük neden diyor. Bu zamana kadar e, maddi anlamda sıkıntılarımın olmasıyla beraber manevi anlamda da sıkıntılarım oluştu diyor. İstem dışı gelişen birçok olaydan dolayı diyor seni diyor e, ikinci plana atmak zorunda kaldım ama diyor ben diyor şimdi diyor konforumu topladım diyor. Yani konfor alanımdayım diyor ve o sıkıntılarımı aştım diyor. Çok cüzi bir sıkıntım kaldı diyor. O sıkıntıyla savaş halindeyim diyor. Bu savaş hali de beşli bir vade içerisinde bu olayda biterek diyor ben seninle yeni bir başlangıç yapacağım diyor. Yani burada diyor ben seni unutmuş değilim diyor. Bak tekrar söylüyorum. Ben diyor seninle diyor geçirdiğim zamanki mutluluğu diyor hiç kimsede yaşamadım diyor. Ee, ve artı diyor ki ben sen ben ben seninle yaşarken diyor çocukluğa götürdün, saf duygularımı ortaya çıkardın diyor. Ve ben bunları diyor hali hazırda diyor dönem dönem kısır döngü gibi beynimin içine oturmuş diyor. Ben bunları atamıyorum diyor. Bu, bu duygularla birlikte diyor nefes alamıyorum diyor. Çünkü sen yanımda değilsin diyor. Ee, çok büyük düşünceler içerisine giriyorum. Kendime kızıyorum diyor. E, artı sana da öfkeleniyorum diyor. Fakat sana öfkelenmemdeki neden de kıskançlık diyor. Çünkü çevrende çok insan var senin diyor. Etrafındaki etkileşimin çok fazla, enerjin çok fazla diyor. Bu enerjinden dolayı da ben kıskanıyorum seni diyor. Sen özünde güçlü ve karakterli bir kadınsın diyor. Yani bunları düşünüyormuş şu anda anın enerjisiyle. Evet diyor ben seninle aile olmaya karar vermiştim diyor ve aile de olacağım diyor. Yani bununla ilgili bir adım atacağım diyor. Dediği gibi bir küçük bir sorunu var. Bu sorundan sonra size adım atacağını söylüyor. Ee, peki.
Ee, nasıl bir adım atacaksın? Ne zaman atacaksın? Evet, aşk. Aşkımı, aşkım sana baki diyor. Senden vazgeçme ve bir olayım yok diyor. Ee, yani üçlü bir vade veriyor arkadaşlar. Hmm, bu üçlü vade içerisinde diyor kesinlikle e, bir bitişle bir de başlangıç yapacağım diyor. Yani aklınızdaki insan bir şeyleri bitirip sizinle tekrar yeni bir başlangıç yapacakmış arkadaşlar. Ee, ve artı diyor benim mahkeme sürecim var diyor. Bu mahkeme sürecinden dolayı diyor kırk ölüyorum kırk diriliyorum diyor. Bin ölüyorum bin diriliyorum diyor. Bu mahkeme olayı da beni boğuyor diyor. Bu mahkeme olayında diyor hani üç buçuk atıyormuş yani, anladınız mı arkadaşlar? Ee, bütün dünyamı karartıyor diyor. Bir mahkeme olayı, bir de senin aşkın beni kopartıyor dünyadan diyor. Ben diyor ah bir sana kavuşabilsem, bir de şu mahkeme bitse, bu sorunlar bitse de diyor huzura ersem diyor. Bu huzuru da seninle birlikte yaşayacağıma eminim diyor. Mümkün değil diyor. Yani ben sensiz nefes alamıyorum diyen bir aklınızdaki insan var. Ve üçlü bir vade içerisinde adım atacağını söylüyor. Peki. Hmm. Kesin kararlı bir şekilde mi geleceksin? Net ve kararlı mı? Duygularını da bir soralım bakalım. Evet diyor, ben gücümü toparladım diyor. Ben çok emek verdim ve gücümü toparladım diyor. Bu gücümün arkasında diyor duracağım diyor. Senin masumiyetin zaten beni bitiriyor diyor. Yani o kadar masum, o kadar temiz görüyor ki sizi. Çünkü zaten daha önceki, açık, önceki açıklamalarım da bu ortaya çıktı. Ve ben seninle olan ilişkimde diyor çok büyük deneyim kazandım. Ve bu deneyimde de diyor senin saflığın, dürüstlüğün ve hakikatin ortaya çıkartması diyor benim canımı, canımı daha çok acıtıyor ve uykusuz geceler geçiriyorum diyor. Ee, bazen diyor, bak arkadaşım, bazen diyor ki böyle diyor deli gönül git, her şeyi haykır demek istiyorum diyor. Ama diyor kontrollü davranmak zorundayım diyor. Bu kontrolümü elimden bırakmamam gerekiyor diyor. Çünkü ben bu kontrolü elimden bırakırsam diyor e, olaylar çok karışacak diyor. Ve seni de kaybedeceğim diyor. Seni de kaybetmeyi göze almıyor, almıyorum diyor. Göze almam diyor. Ve açık ve net olarak söylüyorum. Seni çok özledim diyor. Senin şefkatini, tutkunu, e, güçlü isteklerini, coşkunu, neşeni, hayata bakışını bak. Ve çok büyük bir e, tensel ve bedensel uyum diyor ya. Bakar mısın? O kadar çok özlemiş, o kadar çok özlemiş ki çok hasretim sana diyor. Ve bazen diyor geceleri diyor sessiz sessiz özlemini duyduğum an diyor ağladığımı da itiraf ediyorum diyor. Yani dönem dönem bu özlemden dolayı canı yanıp ağladığını itiraf ediyor arkadaşlar. Evet yani ee, haha, çok güzel geldi be. Bak buna ne olmuş böyle? Ana ya ne olmuş bu? Şok oldum ha. Çok güzel geldi kartlar. Net, net. Düşüncelerinde net. Oho. Peki. Nasıl barışacaksın? Sen benle nasıl barışacaksın? Çünkü çok kırdın, çok döktün. Kendine bu kadar nasıl güveniyorsun? Onu soralım mı arkadaşlar? Hadi. Evet bak diyor ki ben seni çok kırdım, çok döktüm diyor. Sırtından vurdum, e, yıktım geçtim diyor. Biçtim geçtim seni diyor bak. Kartlar ne güzel cevap veriyor. Ama diyor e, gerçekten ben bunları istem dışı yaptım diyor. Kendimi bilgilendirdim, bilgelendim diyor. Bak çok güzel deneyimler kazandım ve kendimi çok motive ettim diyor. Senin üzerinde diyor. Ama bak, bak. Bakın sevgili arkadaşlar, bakın kurban olayım. Her şey çok güzeldi. Bu yıkımı yaptığını da kabul ediyor. Kendini motive ettiğini de kabul ediyor. Ama bir yalanla senin hayatına tekrar geleceğim diyor. Gördünüz mü bak? Bir yalanla senin hayatına tekrar geleceğim diyor. Dualarımdasın diyor. Peki bu yalanı niye gerektiriyorsun abi ya? Doğru gel ya. Doğru düzgün gel ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya billahi ki bozmak zorunda mısınız ya? Hmm, ağzı çok laf yapan, dünyaya, dünyasını eline almış bir insan. Ben o yalanını mecburen kullanacağım diyor. Çünkü diyor o kapıyı ancak bu şekilde araya, aratabilirim sana diyor. Sen diyor kesin bıçak gibi kesmiş atmışsın bu ilişkiyi diyor. Bitirmişsin diyor. Yani nasıl söyleyeyim sana? Dönüş yok. Bitti diyorsun diyor yani. Anladın mı arkadaşım? Senden dolayı bu yalana başvurmak zorunda kalacağım. Beni mecbur bırakacaksın bu yalanı diyor. Yoksa sana yalanla gelmeyeceğim diyor. Emin ol bundan diyor. Ama diyor e, mecbur bırakıyorsun beni bu yalanı söylemeye. Senin kapını açabilmek için diyor. E, son olarak bunu söylüyorum diyor. Ben sana aşığım veya seviyorum ve ben seninle bir aile olacağım diyor arkadaşlar. Aldık, kabul ettik, mühürledik. Ho ho. Bu akıllanmış da. <laughs> Şaşırdım.
Artık hanginize uyuyorsa aldın kabul edin arkadaşlar. Yani hepinize uyacak diye bir kaydı yok. Bu bir kollektif. Sana uyar, ona uymaz. Öbürü istemiyordur, öbürü istiyordur. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Şahsi bakımlarda, birebir bakımlarda doyuma ulaşırsınız. Net cevapları oradan alırsınız arkadaşlar. Bu kollektif. Özel açılımlar için de D M'den ulaşabilirsiniz. Profilimde WhatsApp numaram var. Oradan ulaşabilirsiniz. Randevu alabilirsiniz. Çünkü birebir bakımlar tabii ki şahsi bakım birebir enerjilerle bakılıyor. Bu genel bir kollektif, genel enerjiyle bakılan da uyumlu olanları alın ki onlar da size sirayet etsin istiyorum. Yani mutlu olun ya. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. İyi geceler.